Yani tabii ki değişelim, tabii ki ilerleyelim ama oturduğumuz yerde <laughs> değişmeden, yani aynı kalarak değişelim gibi. Dolayısıyla yeni yolda eski ayakkabılarla yürüme isteğimiz ağır basıyor. Yeni yolda eski ayakkabılarla yürüme isteğimiz ağır basıyor. Bunu söyleyen kişi Carl Schmitt. 15 sene Google'ın başında olmuş olan adam, emekli olduğunda geçenlerde 69 yaşında 60 milyar dolarla daha yaşayacaklarınızdan haberiniz yok dedi. Onun için bize bir sorumluluk düşüyor. Perde açılırken senaryo değiştirmeye hazır olmamız lazım. Perde açılırken senaryo değiştirmeye hazır olmamız lazım. Bu bize bir başka sorumluluk daha yüklüyor. Hayat boyu olimpik öğrenme.